Arkadaşlar, yeni bir e, arkadaş geldi. Mehdi gitti, başka arkadaş geldi. It's Spider-Man!
Mehdi'nin oyuncak dükkanı. Merhaba arkadaşlar.
Ya, ya dur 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 dur. Önce merhaba, önce merhaba diyelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz?
Bugün e, Disney Pixar arabalar oyunu oynuyoruz.
Bu.
Ama bunu az önce yaptık. El salla. <laughs> Hadi bak şimdi az önce de az önce Spider-Man oynadık. Aynı yapımcılardan.
Hı.
Ama bu sefer Cars oynayacağız, tamam mı? Sen yapabilecek misin?
Tamam.
İyi bak, tamam mı?
Çok.
Easy yapalım. İyi bak Mehdi, iyi bak. Tam hatırlıyor musun hangi nereye olduğunu? Evet, o oraya. Şimdi baba bir tane yapsın. Tamam, şimdi sen bir tane yap. Aa, olmadı orada. Aa, olmadı orada. Orada olmadı.
Oturdum. Çok
Aa evet, şimdi o baba bir tane yapsın. Tamam, şimdi sıra sende. Aa. Evet. Şimdi baba beraber bunu yapalım hadi. Beraber bunu yapalım. Beraber yaptık çak. Oo, resim çekelim.
Şimdi resim çekelim.
Kaydettim. Ha, değişik e, e, damgalar var. Damga, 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 damga. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Oh, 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 oh.
Baba bana palyaço yapacaktım. Ben açamıyorum.
Sen aşağı mı iniyorsun? Arkadaşlar, yeni bir e, arkadaş geldi. Mehdi gitti, başka arkadaş geldi. It's Spider-Man! <laughs> Spider-Man, sen Mehdi'den daha iyi oynayabilecek misin? Sanmıyorum ama bakalım. E, bu puzzle yapacaktın değil mi? İyi hatırla, iyi bak, iyi bak, iyi bak. Bak hatırlamıyorsun bile değil mi Spider? Aa, tamam ben bunu, bunu yapayım. Hop, şimdi sıra sende.
Evet.
Evet. Tamam, şimdi ben bunu yapayım. Bunlar kaldı. İki tane kaldı. Evet, bunu sen yap. Vay be Spider-Man, sen Mehdi'den daha iyi oynadın. Çak. Çak. Ha? Ha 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 ha. Ha! Elimi tutma. Elimi tutma, elimi, elimi çakma. Aa, elim kırıldı. Okay, whatever. <laughs> Aa, aa, son iki tane puzzle kaldı. Hepsini yapalım.
Seni tahmin ediyorum.
Tamir mi ettin? Aa, teşekkür ederim Spider-Man. Oh, oh, oh.
Çok tahmin ettim.
<laughs> Hadi bunu iyi, iyi, iyi. Focus, focus on this. Dur. Önce baba yapacak. Şimdi sıra sende.
Evet, şimdi baba. Evet, şimdi baba. Bir tane kaldı.
Nerede?
Evet, orada.
Orada.
Bu resim çok ilginç. Son puzzle kaldı. Onu da bitirelim. İyi dikkat et. Aa, bunu az önce yapmadık mı? Yaptık mı, yapmadık mı? Bak, ben yapacağım. Spider-Man, benim oğlum nerede? Aa, buradaymış. Spider-Man benim oğlummuş. <laughs> Mehdi, bak sana ne göstereceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne oldu? No internet connection. Neyse. <laughs> Hadi bu oyunu e, Mehdi seçti bu oyunları ve Mehdi galiba pek, ben de pek yani çok, çok kısa bir
Ay. Şimdi aynı oynuyoruz.
Önce videoyu kapatalım, sonra başka bir oyuna geçelim, tamam mı?
Ne oynayalım?
Önce bunu maske tak çünkü senin gizli kimliklerini hiç kimse bilmemesi lazım. Bu Spider-Man, Mehdi değil, bu Spider-Man. Şimdi Mehdi, pardon, e, Spider-Man biliyor musun? E, bazı arkadaşlar hala Mehdi kanalına abone olmadı. Nasıl abone ol diyecekler?
Şimdi burada bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabilecekler. Ve burada başka bir video var. Buraya da tıklayabilirler. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Şimdi bana, şimdi bana söyle bakalım. Şimdi bana söyle. Sen Mehdi'ne ne yaptın? Mehdi'ne ne yaptın?